Sayın Kaymakamım, kıymetli misafirler, kıymetli hazırım. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz tiyatro izlemeye geldik. Bu konuşma nereden çıktı der gibisiniz. Ama çok uzun tutmayacağım. Burada 2 yıl önce başlayan bir projenin ikinci ürünü var. Hayalimde Eğitim Var projesi. Biz hayal ettik Kaymakam Bey'le. Biz hayal ettik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'yle. Eğitimi ve sosyal hayatı bir adım öteye Afşin'de nasıl taşırız diye onun ikinci ürünü. Bu tiyatro topluluğunu oluşturma amacımızı geçen yıl başlarken dedik ki Afşin'de bir tiyatro topluluğu nüvesi oluşturabilir miyiz? Elhamdülillah oluşturduk. Bugün izleyeceğiniz oyun senaryosu özgün, diyalogları özgün olarak Afşin'de üretildi. Bu noktada da Milli Eğitim Ar-Ge birimine, Dursun Hocama, Şule Hocama, bir hocam daha var, affetsin ismini hatırlayamadım. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Tabii en başta kıymetli kaymakamımız Ahmet Canpınar Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Bizden desteğini hiç esirgemedi. Çünkü biraz sonra teşekkür ederken isimlerini sayacağım. Afşinli hemşerilerimiz ya da burada görev yapan hemşerilerimizin hepsi kamu, neredeyse tamamı kamu görevlisi ve Sayın Kaymakamımızın hoşgörüsüyle buraya kadar geldik. Tabii bu işi yaparken kimse bir ücret talep etmedi. Kimse bir karşılık beklemedi. O yüzden ben müsaade ederseniz isimleri de atlamamak için tek tek yazdım. Hepsine huzurlarınıza bir teşekkür etmek istiyorum. Ardından da kuvvetli bir alkış rica ediyorum. İlişkilerimizi kuvvetlendirmemiz lazım. Bu yolda dediğim gibi geçen yıl yola çıktık. Kaymakam Bey'imiz tensip buyurdular. Milli Eğitim Müdürlüğü'yle bir dizi proje geçen yıl hayata geçirdik. Bu sene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama proje derken sadece tiyatro mu, koro mu diyecek olursanız eğitimi ilgilendiren her alanda varız. İşte çocuklarımızın akademik başarısı için sanal dershane uygulamasından deneme testlerine, ne bileyim sportif aktivitelere kadar her konuda varız. İnşallah yakın gelecekte milli sporcularımız da okullarımızdan oluşmaya başlayacak bu proje kapsamında. Karınca kararınca eğitime destek vermeye çalışıyoruz. Ben tekrar bizi yalnız bırakmadığınız için, bu oyunumuza geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.